Merhabalar, ben Harun Taha Zeybek. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde I E E E kulübünde aktif olarak görev almaktayım. Kulübümüz temelde beş komiteden oluşmakta. Bunlar R A S, C S, V E, E M B S ve KÖK. Şu an bizim bulunduğumuz atölye R A S'a bağlı ve burada Teknofest'te projeler çıkartıyoruz. Mühendisliğe ilgisi olan insanların başvurup gelip burada bizimle beraber Teknofest'e katılabildiği bir alan burası. Bu sene insansız hava aracı ve insansız su altı aracında katıldık. İnsansız hava aracında birinciliğimiz var. İnsansız su altı aracında da bin dört yüz başvuruda sekizinciliğimiz var. iki bin yirmiden beri katılıyoruz Teknofest'e. Geçmişimize de bakarsak roket ve insanlık yararına teknoloji yarışmalarında katıldık. Bunun dışında biraz daha sosyal yanına bakarsak kulübümüzün KÖK önde gidiyor. KÖK genelde farklı I E E E'lerden öğrencilerin buluştuğu, etkinlikler düzenlediği ve eğlendiği bir komite. Bunun dışında R A S ve C S adı altında da kamplar, etkinlikler, söyleşiler olabiliyor. Her sene R A S'ın düzenlediği Lehim yüz bir adlı bir eğitim var. Bu atölyeye gelecek insanların tabii ki lehim yapması gerekiyor ve buna baştan yatkınlığının oluşması için böyle bir etkinlik düzenliyoruz her sene, şaşmaz. Bunun dışında C S'de zaman zaman programlama eğitimleri verebiliyor. E M B S ve Women in Engineering'de kendi alanlarında insanları çağırıp Tea Talk tarzı ufak söyleşi etkinlikleri yapıyor. Gerek çocuklara gerek eğitime zor ulaşan öğrencilere Arduino gibi ufak teknolojik dersler veriyor. Komitelerimiz bu şekilde her sene aktif görevlerini yapmakta. Seneye de bu şekilde etkinliklerimizi yaparak ilerlemeyi hedefliyoruz. Hepinizi kulübümüze bekliyoruz.